Nasıl? Vay ya. Bu da gitmesin öbürü gibi. Vay ya.
Dur dur biz Ebru Açıkgöz'ü yine, yine alalım, evet. Esra'cığım var mı sorun?
Efendim.
Hemen alalım.
Ee, kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
<laughs>
Ya Esra inanmıyor musun sorduğuna?
Hayır yoksa yani?
Vercen mi? Tövbe tövbe.
Evet.
Tövbe tövbe arkasından.
Evet. Kalbini kimseye kaptırma. Kimseye kalbini verme. Esra'cığım. Öpüyoruz seni. Kendine iyi bak. Rodi Beyaz Show devam ediyor.
Rodi Jeans'in sunduğu Beyaz